Her şeyi bilen adamla mutfaktaya hoş geldiniz. Artık birçoğumuz evde ekmek yapmaya başladık. Hem daha hesaplı oluyor hem de artık işte bir mikrop mu bulaşır, dışarıdan efendim başkasının eli mikrobu vesairesi mi geçer gibisinden sıkıntılardan dolayı en sağlıklısının bu olduğuna karar veren binlerce insan var. Biz de bunlardan biriyiz. Kendi olanaklarımızla gayet güzel ekmekler yapıyoruz. Bugün sizlere yaptığımız sütlü ekmek hamuruyla çörek yapmayı öğreteceğim. Bu gördüğünüz çöreği çok çok kolay ve pratik bir şekilde yapacağız. Aynı pastanede aldığımız çörekler gibi olacak. İçerisinde hurma ve kabak çekirdeği kullandık. İnanılmaz güzel bir kokusu da var. Artık sizler de kendi evinizde bu tarz çörekleri kolaylıkla yapabileceksiniz. Tarife geçelim. Nasıl yapmışız? Püf noktaları nelerdir? Bunlara bakalım. Ekmeğimiz için gerekli olan malzemelerimiz altı yüz elli gram yaklaşık altı su bardağı dolusu un kullanacağız. Ekmeklik un. Bir paket instant maya, bir çorba kaşığı süt tozu veya süt kreması, bir çorba kaşığı toz şeker, üç buçuk çorba kaşığı tuz, bir çorba kaşığı tereyağı, bir yumurta, iki yüz gram süt, iki yüz mililitre ılık su ve yüz mililitre de ayrıyeten bir ılık suya daha ihtiyacımız var. Bu ekmek hamuru tarifiyle üç farklı ekmek yapacağız. İlk önce bir tava içerisine dolu dolu bir kaşık unumuzu ilave ediyoruz. Ve üzerine yarım bardak yüz mililitre suyumu ilave ediyorum. Ve bunu ocakta pişireceğim. Koyulaşınca altını kapatıyoruz. Tavanın sıcağıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar tavada bir çevireceğiz. Tavanın içerisine yayıp soğuması için bırakıyoruz. Hamur karışımımız soğurken biz de ana hamurumuzu hazırlayacağız. Bir tane yumurta kırıyorum. Şekerimi ekliyorum. iki yüz mililitre sütümü ekliyorum. Bir paket instant mayamızı ekliyoruz. Bir çorba kaşığı süt tozu ve ılık suyumu ekliyorum.
Bir miktar bir karıştıracağım. Sonrasında bir çorba kaşığı dolusu oda sıcaklığında yumuşamış tereyağımdan ilave ediyorum. Yağımı da içinde bir miktar bir karıştıracağım. Sonrasında pişirdiğimiz unumuzu içerisine ilave ediyoruz. Bir miktar daha karıştırıp yavaş yavaş ununu ilave etmeye başlayacağız. Unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Unumuzun yarısını ekledikten sonra tezgahımıza unumuzu biraz alıyoruz. Sonra üzerine hazırladığımız hamur karışımını ilave edip tezgahta yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuz toparlanana kadar kesinlikle tuzunu ilave etmiyoruz. Bu şekilde hamurumuzu toparlayacağız. Böylelikle maya ve tuz birbirine zarar vermeyecekler. En son hamur toparlandıktan sonra bir yirmi dakikalık bir yoğurma bölümümüz olacak. Ona başlamadan önce tuzumuzu ilave edeceğiz. Evet, hamurumuz toparlandı. Ele yapışan bir hamurumuz var. Unumuzun hepsini daha kullanmadık. Tekrardan un ilave edeceğiz. Ama ondan öncesinde tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve yirmi dakika boyunca yoğurma işlemimizi sürdüreceğiz. Böylelikle ekmek hamurumuzun içerisindeki gluten çalışmaya başlayacak ve çok güzel bir ekmeğimiz olacak. Evet, yirmi dakikanın sonunda gayet güzel, elastiki, güzel bir hamur yaptık. Şimdi hamurumuzun son işlemine geldik. Dinlendirmeden önceki son işlemine geliyoruz. Yaptığımız hamurun önce yarısını bölüyoruz. Geri kalan yarısını tekrardan ikiye böleceğiz. Büyük olan kısmını bir yuvarlıyoruz. Dinlendireceğimiz kabımızın içerisine bir miktar bir un serpiyoruz. Ve hamurumuzu Yarım saat kırk beş dakika mayalanması için dinlendireceğiz. Ve yoğurduğumuz hamurumuzu içerisine biraz un serpilmiş kabımızın içerisinde yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağız. Şimdi hamur parçamızı bir miktar bir tezgahımıza açıyoruz. İçerisine hurmalarımızı ve kabak çekirdeklerimizi ilave edip iyice hamurumuzun içerisinde karışana kadar yoğuracağız. Ve yoğurduğumuz hamur karışımı içerisine un serpilmiş kabıma alıyorum. Ve bir saat boyunca mayalanması için dinlendireceğim. Evet, çöreğimiz gayet güzel bir şekilde mayalandı. Sıra geldi şekillendirmeye. Bir miktar bir yoğuracağız. İçindeki hava kabarcıklarının çıkması için. Hamurumuzu üç eşit parçaya böleceğiz. Parçalardan uzun şeritler yapıyoruz. Ve yaptığımız şeritleri öreceğiz. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsimizin içerisine ördüğümüz çöreğimizi alıyoruz. Bir saat boyunca mayalanması için bekleyeceğiz. İyicene kabardıktan sonra da üstüne yumurtasını sürüp fırına vereceğiz. Evet, çöreklerimiz gayet güzel mayalandı. Ve üzerlerine yumurta sarısı ve biraz da suyla bir sos hazırlıyoruz ve çöreklerimizin üzerine komple sürüyoruz. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında, evet, çöreklerimiz artık gayet güzel bir şekilde üstleri de kızardı. Artık fırından çıkartabiliriz. Evet, çöreğimiz gayet güzel artık soğudu. Şimdi rahatlıkla kesip içi nasıl bakabiliriz.
Çöreğimizin içi gayet güzel pişti. Formunu hiçbir şekilde bozmuyor. İsterseniz kahvaltılarda, isterseniz normal bir çay yanına çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Deneyin. Sizin de çok hoşunuza gideceğine eminim. Dışarıda aldığınız çöreklerle birebir aynı, hatta çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Tarifimi beğendiyseniz likelamayı, sosyal medyada kanalımızı duyurmayı lütfen unutmayın. Yakında yeni tariflerle tekrardan karşınızda olacağım.